Eğleniyor musun? Hadi gel bu taraftan çıkalım o zaman. Hadi gel. Hayır yani şu diğer taraflara binelim. Bak burada çok güzel bir şey var bak. Görüyor musun Ayliz? Hadi gel. Gel. Oradan gel işte. Anneciğim bana doğru gelsene. He. Hadi. Gel.
Allah!
Hadi gel.
Hadi.
Gelemiyor musun? Sürükle sürükle ayaklarını basmadan aşkım benim.
Ne?
Elini ver istersen bana, elini ver. Aa, kurtulamadı. Yardım ediyoruz, yardım. Heh. Gel bakalım. Oh be. Bak. Görüyor musun? Buna oturmak ister misin? Tutayım ben bunu, otur. Ah.
Ben buna.
Ah, ama hemen hızlı olman gerekiyor. Bakar mısınız arkadaşlar? Nereye? <clears throat> Bak nereye gitmiş, bakar mısınız? Şu montumuzu alalım. Şuranın içine gitmiş. Ayliz. Aa, burası ne? Burası ne aşkım? Oturuyorsun buraya, başka bir şey yok. Gel gel. Ayliz gelir misin bir? Ayliz. Aylizciğim. Hiçbirini dinlemiyor ki. Bak şurada bisiklet var. Nereye gidiyorsun? Ayliz şu büyük kaydıraktan gelip kay, tamam mı? Işıklı. Bekliyorum ben seni. Hadi. Hadi gel. Hayır hayır hayır. Gel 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 gel. Gördün mü? Aa. Aa. Koy aşkım oraya da koy top. Al yerden. Gitti. Başka bir tane daha koy Ayliz. Gel şuradan kayalım. Bak şu kaydıraktan kay. Hadi çık kızım. Ne oldu? Çıkarsın hadi. Hadi kızım hadi, aferin sana. Hadi. Hadi gel bakalım Ayliz, bu taraftan kay. Buradan. Kay. Korkma korkma, ben buradayım. <laughs> Çok mu güzel? He? Gel. İndir bakalım.
<laughs> Başın döner ama. Çok güzel. Ne oldu? Durdurayım mı? Ah, durdurdum. Gel şimdi şu bisiklete binelim. İster misin bisiklet? Gel. Hangisine bineceğini şaşırdı. Ayliz bak buna buna anneciğim. Bak. Gel şuna otur bakayım bir. Sür bakalım. Evet. Evet, ayaklarını da koy. Sür. Öne doğru sürmen gerekiyor ama. Ne? Ya çok güzel. Ayliz'cim nereye şimdi? Ayliz ben de şu baştaki oyun yerine de gitsen çok güzel. Oradan çıkamazsın bebeğim bak. Şu en baştaki yere gidelim mi? Gel. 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 Geç geç geç. Gel. Ayliz beni bekle ben. Çok güzel bir şey.
Artık zıplayacağım orada.
Zıpla bakayım. Ama çalışmıyor şu anda. Bekle, şuradan başlatılıyor galiba. Start vereceğim. Bekle. Bastım. Reset değil ki. Start veriyoruz. Olmuyor aşkım. Gel. Gel. Şuradan bakalım. Gel. Nereye? Tamam gel. Ne bineceksin? Ayliz bak bak yukarıdan toplar boşaltılıyor bak. Oradan dolduruyorlar. Oradan da boşaltıyorlar. Gördün mü? Ayliz. Ayliz hadi gel. Tamam onu yap. Geç. Hadi geç. Hadi geç. Doldur bebeğim, doldur doldur doldur. Doldur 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 doldur. Burayı dolduruyoruz, sonra orayı açacaklar. Al aşkım, yerden alsana topları. Topları al bebeğim. Al al al. Al. Sonra gidip oraya basacaksın, tamam mı? Hadi gidip şuradaki tuşa basacaksın Ayliz. Şuradaki tuşa. Tamam mı? Ne ne? Ay. Ayliz hadi gel, buradan gel. Ayliz. Buradan. Ayliz kay. Ayliz gel.
<laughs> Çok güzel. Oradan çıkamazsın ama buradan. Yine buradan çıkacaksın. Gel ben sana yardım edeyim. Gel.
Anne ya.
Aşkım ayaklarına yürüme anneciğim. Hadi çık Ayliz. Aferin. Hangisinden kayacaksın? Buradan. Öbür tarafa gitti. Hemen öbür tarafa gitti. Hadi bak buradan yukarıya çık. Bence yapabilirsin sen. Hadi bakalım. Başarabilirsin. Aferin. Aferin kızıma. Hadi. Ayliz ne yapacaksın orada? Zıplama yeri mi? Tamam çık yukarıya zıpla. Ama ben oraya nasıl geleceğim? Ayağını atamıyor musun? At aşkım ayağını. Atamıyor musun? At, aferin sana. Şimdi iniyor Ayliz. Aferin sana. Aferin kızıma. Hadi bakalım. Ay. <laughs> Evet, hadi gel şu tarafa da bakalım mı? Diğer tarafa. Karpuz adam şip şap şop. Aa, Ayliz gel bak şunu çal gel. Gel bak. Bir de bunu da al eline. Hadi çal. Çok güzel. Tamam bırakabilirsin. Şuna da bindireyim mi aşkım seni? Ayliz bak şuradan da çıkabilirsin bebeğim. Bak şuradan. O dönmeli kaydıraktan kayabilirsin. Evet evet çık. Çok güzel. Evet bu kaydıraktan kayıp gelebilirsin. Hadi bekliyorum ben seni. <laughs> Çok güzel. Bakayım. Bakayım burası. Aa, çok güzel. Hadi gel. Kaydıraktan mı kayacaksın? Gel.
Ben korkuyorum.
Korkacak bir şey yok. Hadi bekliyorum.
Arkadaşlar çok.
<laughs> Çok güzel. Bayıldık ya biz buraya. Çok güzel. Hadi kay.